Kat atılacak diye çatısı yapılmayan, çatısı yapılacak diye sıvası vurulmayan, sıvası vurulacak diye odaları rutubetlenen gri evlerin, parti bayraklarıyla süslenmiş balkonlarında oturan genç kızlarına bakmanın utancı içindeki zamandan. Daha tosta verecek paramız yokken, ekmek arasına salça süren annemizin ütü masasında bastırdığı ve kızarttığı beslenmeleriyle besliyorduk çocukluğumuzu. Utanıyorduk annemizden ve annemizin anneliğinden. Yazılamayacak kadar eriyerek kıvama gelen kurşun kalemlerin kafasına, mürekkebi tükenmiş pilot kalemlerin kapağını takarak uzatıp öğrenmeye çalışıyorduk ABC'leri. Yumurta kokan sınıflarda tebeşir tozu yutup yutkunmazken, tahtaya kaldırılıp türkü söylerken yutkunuyorduk. Öğretiliyordu bir şeyler, emekler veriliyordu muallimler tarafından. Ki ismimiz hiçbir zaman konuşanlar listesinde olmamıştı benim ve Şule'nin. 30. harfini icat etmiş gibi alfabenin susardık. Ali ne zaman ata baksa ben dönüp Şule'ye bakardım. Gözlerimiz ile konuşmayı daha o zamanlarda öğrenmiştik. Okul bahçesinde, teneffüs saatlerinde kendimi zorla kabul ettirdiğim kovalamacı oyunlarında koşamayacağımı bile bile Şule'nin omuzlarına çarpıp yere düşmek adına ve ellerimden tutup kaldırarak bana merhamet ile bakması adına çırpınışlarımı hatırlarım. O sokağa ne zaman girsem ayaklarım yine çelimsizleşir. Güçsüz hissederim kendimi. Hani salkım söğütlerin arasında kalan balkonda oturur da ayaklarının altına tüm mahalleyi almazdan evvel gururumu, cesaretimi, sevgimi ve sevimsizliğimi alırdın yani. Nasıl ezilir, nasıl koşar adım gitmek isterdim anlatamam. Yok artık varoş mahallelerden kaçıp halkın elit kesiminin oturduğu mümtaz apartmanların bahçelerinden gül çalan arabesk çocukları. Kalp figürlü zarflar da satılmıyor, kokulu kağıtlar da. Konuşamamak bu asrın en büyük ayıbı şimdilerde. Ayıp şeyler konuşabilecek kadar büyük olmayan ama ısrarla ayıp şeyleri fısıltı ile konuşup şehvetlenen avazanları kalmadı. Artık konuşulmuyor hiçbir şey. Her şey yapılmaya müsait. Beritan, bilirim beklemezdin ama artist olma yolunda ilerlerken seni sağ kolumun altında hayal etmenin gururu ile yürürdüm. Evlendin, bense bekar ve bakar durdum ardından. Daha ilkokul zamanlarımızdı. Sen o zaman sevilmelere doymuşluğun getirdiği bıkkınlık ile varoş kıyafetlerini atarken üstünden ben daha sıkı giyiniyordum beni bu halimle kabullen der gibi.
Ders kitaplarının arka sayfalarında boş yaprak görüp sevinir ve adını yazardım hani kenarlarına ok bırakıp ortasını deştiğim kalbimin. Yakalanmıştım hani bir keresinde bizim sınıf öğretmenine. Metin Hoca çıkarmıştı da tahtaya, rezil rüsva etmişti seviyorum diye. Zaten bir bizim ülkemizde ayıplanır deli gibi seven. Metin Hoca, Ali ata bak derdi, ben gülerdim. Ki o zaman bile anlamsız gelirdi bana. Ulan derdim, Ali ne diye bakıyor ki ata? Ve ne zaman bir at görsem uzun uzun bakardım. Bakardım da bir bok anlamazdım okumayan edek Nietzsche'yi. Sonra yürüdük. Düşerken ve düşlerken çakılı taşlar üstünde. Daha iyi kitaplar okumayı önerdi solcularımız. Daha mütevazi yaşamayı tavsiye etti sağcılarımız. Ne zaman komünizmin ihtirası cereyan etse vücuduma, Beşiktaş'ta, Kadıköy'de bunun ekmeğinin nasıl yendiğini görerek vazgeçtim bu davadan. Ne zaman yerimde kalıp yaşasın halkların kardeşliği diyerek bağrıma basmaya kalksam birini Kürt kimliğimle, mizahının nasıl yapıldığını hatırlayıp geri dururdum. Şimdi duramıyorum. 30'umu sırtlanmışken omuzlarıma, hangi tarafa yönümü tayin edeceğimi bilmeden yürüyorum. Ah be Sebahat diyorum. Ne hale getirdin bizi. Sebahat o zamanlar tanrı kıyafetlerini kuşanmış, bir örtü örtülse türbeye dönecek edayla yürüyordu. O zaman şakaklarımdaki parmaklar pervasız değildi dokunabilmek için ellerine. Elzemdir ki elleri de gerekti bana. Biraz cesaret, biraz da edebi satırlar. Hatırlarla yapılıyordu ülkede her şey. Kim kimin dayısı ise o mutlu oluyordu. Annesinden hayır görmeyenler göremiyordu devlet babadan da bir hayır. Ondan sonra kim kime bir anlam yüklese anne oluyordu sevdiklerimiz. Anne bakıyorduk sevdiklerimize. Çıktım sonra. Gezdim benim olmayan ülkemde benim olmayan şehirleri. Büyük büyük binalar gördüm. İnkara kalktım gözlerimi. İkrar ederken her şeyi. Kazanmak için çıktım. Kaybettiklerime dönüp bakmamak adına. Adına ne dendi bilmiyorum. Ne okundu salamızda, ne yazıldı bahtımızda. Dönemediğim ama gözümü de alamadığım yerlerin hasreti yıkıldı üzerime. Nesrin ablanın üzümlü kek yaptığı vakitlerde ekmeğin arasına koyup yerdim üzümlü kekleri. O günden bugüne dek dimağımda kalmamıştır damağımdaki lezzetlerin tarifi. Arif olan bilirdi ki hoş görmektir yaşamanın erdemi. Hor görüldük hep ama olsun.
Olsun artık bu iş diye kaçırdık lisedeyken sevdiğini Laz Kadir'e. Haftalarca gizledik bir bağ evinde. Su olsun diye önce biraz altın, sonra biraz yüz görümlüğü, sonrası düğün dernek işte. İşte o günden sonra kimse kavuşamadı sevdiğine. Herkes takılıp gitti. Kiminin şöhretine, kiminin görkemine. Yitik aşklardan geriye kırıntılar kaldı o şehirde. Şehir bizi bağrına basmazken biz bastık bağrımıza ölen annelerimizin, babalarımızın topraklarına. Güller biriktirdik, güller yetiştirdik mezarlarında. Ama yetiştiremedik evlatları, güller güzellikler içinde. İnternet geldi, teknoloji geldi. Hızlı ulaşım bir türlü ulaştıramadı bizi uzlaştıramadığımız kalbimizle. Ne zaman hatırlasam utanırım, yanaklarım kızarır. Hani mahallenin bir piknik sefasında sen de bize eşlik edip gelmişken Serkan mangaldan kaldırıp getirdiği etleri masadaki tabağa dökerek siz yemeye başlayın, biz yetişiriz size demişti de ben gözlerinin billurunda bulamazken çaresizliğime bir umur ve daha yeni ezberimde tutmaya çalışmışken birkaç medeni kelimeyi ben yiyemem, vejeteryanım diyeceğime vajinayım demiştim yani. Neyse, neyse utandım bak yine. O günden sonra ne et yemeye cesaretlendim ne de bir kadını çıplak görmeye. Neyse, uzatmayayım ki zaten uzatamam. Kalem bitmek üzere. İş kurdum, aşk buldum dönmediğim yerlerde. Bulamadım ama kendimi saklandığım hiçbir eşyanın arkasında. Kazandığım her şeyi kaybettim. Eve döndüm. Sen toprak diye basmazken üzerime, ev beni bastı bağrına.